Arkadaşlar ben bu videoyu şimdi çektim ama ama maalesef az önce bir aksilikten dolayı çekemedim. Bugün bütün öğütleri karıştıracaktım. Limonluyu kattım. Yani şimdi sıra portakallı da. Sıra şeftalili. Bunu da açtım, şimdi döküyorum. Abo. Abo. Şimdi sıra vişneli. Açalım hemen. Dur ben bir açayım. Hemen dökelim. Ve son olarak birazcık su. Birazcık çalkalayalım. Tadı çok değişik kokuyor. İçmeye başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Ayrı, ayrıca bu sefer yorumlarda açmaya çalışacağım. O zaman hadi başlayalım. üç, iki, bir. Arkadaşlar bir yudum alayım. Lütfen bir yudum alayım. Arkadaşlar çok kötü, denemeyin.